Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Deseni ne güzel ya. Ses çıkartıyor. Bir doğa yürüyüşüne çıkmıştık arkadaşımla beraber. Ufak bir kamp gerçekleştirdik. Sarıçiçek'e çıkan mevkide hemen Gayzabaşı'nın ilerisinde sağ taraftaki boş bir arazide yürüyüşümüzü gerçekleştiriyorduk. Bu yürüyüş esnasında yılan gördük ve hemen elimize telefon aldık. Bunu görüntüledik. Çünkü deseni güzeldi. Böyle e, çevremizde çok fazla zehirli yılan da olmadığı için bu yılanın zehirli olabileceğini düşünmemiştik. Eve gelip biraz internette araştırma yaptığımız zaman bunun standart bildiğimiz tarla yılanlarından olmadığı, e, Kafkas burunlu engerek olduğunu görmüş olduk ve e, soktuğu zaman birkaç dakika içerisinde müdahale edilmezse öldürme riskinin de olduğunu e, internetteki araştırmalarımız sonucunda öğrenmiş olduk. Aynı zamanda nesli tükenmek üzere olan, yani riskli kategoride yer alan bir engerek türüymüş. E, bunu da görmüş olmak açıkçası bizim için mutluluk e, sebebi oldu. Görüntümüzü aldık, videomuzu, fotoğrafımızı çektik. Sonrasında zaten yılan hızlı bir şekilde bizden uzaklaştı.